Selamlar boğa burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlamak istiyorum açılımımıza. Bu video Güneş boğalar, yani normal burcumuz Ay boğalar, Venüs boğalar ve yükselen boğalar izleyebilirler. Hepsiyle çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi boğa burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. Bu arada öngörülerim sizinle uyuşuyorsa, yani sonuçlarını gördüyseniz ve enerjimi de sevdiyseniz kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bu beni motive eden bir şey. O yüzden evet, bunu da söylemek istedim. Şimdi enerji kehanet kartları destemden bir kart, birkaç kart, 3 kart seçeceğim. Genel enerjinize bir bakmak istiyorum ne var ne yok diye. Sevgili boğaların genel enerjisi nasıl? Evet. Şimdi baktığımız zaman evet. Romantizm kapısı bir, şöyle. İkincisi kıskançlık. Üçüncüsü de ikinci çakra kartı gelmiş. Ya sanki bu arada kıskançlık kartı daha önceki açılımımızda mı gelmişti acaba? Evet. Şimdi bunları yorumlayalım. Önce ikinci çakra kartını birazcık bahsedelim. Bu karttan biraz bahsedelim. Şimdi ikinci çakramız neresi? Sakral çakra. Yani göbek deliğimizin üstüne şöyle parmaklarınızı yan koy, şöyle iki parmağı koyduğunuzda iki parmak altı bizim sakral çakramız oluyor. O bölge tam olarak fiziksel olarak. Sakral çakra bizim biraz yaratıcılığımızın, cinsellik konusunun, özellikle cinsellik, yaratıcılık, biraz böyle enerjimizle bağlantılı noktalar, motivasyonumuz, yani bunları temsil eden bir çakramızdır. Yani bir enerji merkezimiz bedenimizde. Şimdi demek ki bununla alakalı bir takım gündemleriniz oluyor. Şimdi diğer kartlara da birazcık bahsedeyim. Ondan sonrasında da hepsini bütünleştireyim. Şimdi kıskançlık kartı var burada. Bakın. Buradaki kadın gayet aslında böyle içeride de içeri, hani güzel bir yerde, yer mekan olarak yani zengin bir yerde yaşıyor. Kıyafeti falan da oldukça gösterişli. Yani halinden memnun olması gereken yerde dışarıya doğru bakıyor. Yani başka bir şey arzuluyor, başka bir şey hayal ediyor. Yani istediği şey buranın dışına çıkıp başka şeyleri de keşfetmek. Yani halinden memnun değil bu kişi, buradaki kişi. Yani bu elindekilerle yetinmiyor bu karakter. Böyle bir enerjimiz var. Bir de romantizm kapısı. Demek ki bu konu ilişkilerle alakalı bir durum var burada. İlişkilerde karşıdaki kişiyle özellikle belki uzak mesafe ilişkisi yaşayanlar olabilir aranızda. Mesela cinsellik konusu. Şimdi ilk başta belki sorun olmamıştır. Ama belli bir noktadan sonra ya bu cinsellik konusunu hani direkt ve cinsellik olarak da alabilirsiniz. Bazılarınız için de yani ufak bir temas, yani hani sarılmak bile olabilir bu, anladınız mı? Yani sarılmak, el ele tutuşmak da olabilir. Çünkü herkes onu yaşamak istemeyebilir hemen yani. Belli bir zamanı bekleyen arkadaşlar olabilir.
Yani bu konuda temas kurmak, bağ kurmak, fiziksel olarak dokunmak, yani bazen yanınızda olması o kişinin. Yani hani bir şey yapmanıza gerek yok aslında. O kişiyle hani oturursunuz karşı karşıya, bir kahve içersiniz değil mi? Yani en basitinden şakalaşırken <laughs> ya falan diye böyle hani şey yaparız ya falan, böyle ufak dokunuruz, bir şey yaparız. Yani bu bir temastır ve ne olur? Temas insanların arasındaki bağı güçlendirir. Çünkü enerji alışverişi yapıyoruz. Şimdi bu olmadığı zaman özellikle uzak mesafe yaşayanlar var bence aramızda ve o kişilerin enerjisinde şimdi bunu hani bakıyorsunuz etrafta herkes yaşıyor bir şeyler yani. Yani sizin de o kişiyle bir şeyleri paylaşma ihtiyacınız artıyor. Dolayısıyla bulunduğunuz durumdan tatmin olmuyorsunuz hayatınızda. Böyle bir durumunuz olduğunu düşünüyorum birçoğunuzun. Ve hayatınızda memnun olmadığınız şeyler var. İş konusunda da bence bazı gündemler var burada. Evet, bulunduğunuz ortamda iş yerindeki insanları sevmiş olabilirsiniz. Orada hani bir bağlantı kurmuşsunuzdur, bağ kurmuşsunuzdur bu insanlarla. Ancak nedense sizi mutlu etmeyen bazı şeyler var. Örnek veriyorum, sizin aslında ufkunuz çok daha geniştir. Mesela işte kıskançlık kartında burada bu kart gibi aslında. Yani siz aslında dışarıları keşfedebileceğiniz o macera enerjisine sahipsinizdir. Ama nedense bir şekilde hani bir borcunuz vardır, şeyiniz vardır, oradan çıkamıyorsunuz o iş yerinden. Ama o yaratıcılığınızı, sizin aslında potansiyelinizi böyle bir tık böyle körelttiğiniz, heba ettiğiniz bir durum oluşturuyor olabilir. İşte bu tarz gündemleriniz olduğunu düşünüyorum. Nedense bulunduğunuz noktada bence hayatınızda ilişkisel anlamda da birçoğunuz ve kariyer anlamında, parasal anlamda çok memnun olmadığınızı görüyorum. Burada sadece hani biraz hatır gönül bazı şeyleri devam ettiriyorsunuz. İşlerin daha sağlıklı ilerlemesini istiyorsunuz. Sizi de tatmin etsin istiyorsunuz. O kişiye ne bileyim dokunmak istiyorsunuz, sarılmak istiyorsunuz, bir şeyler yaşamak istiyorsunuz. Yani bunları da tatmin olmak, mutlu olmak istiyorsunuz hayatınızda. Ve bunlar da çok doğal şeyler bu arada yani. Bu tarz gündemleriniz var bence. Bunları elde etmekle alakalı bir takım sorgulamalar içerisinde olduğunuzu görüyorum. Eğer uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir sevgili boğa burçları. Şimdi bir bakalım bu aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları, bir ilişki kısmına geçelim. Aşk kısmına tam bir geçelim yani. Evet, bakalım boğa burcunun aklındaki kişinin duyguları, hisleri. Evet, güzel. Güzel birkaç şey yakaladım. O yüzden güzel dedim. Şimdi bu aklınızdaki kişide de aklınızdaki kişinin burcu da boğa olabilir bir kısmınız için. Yani bu kişinin burcu da boğa burcu olabilir. Bir de hava enerjisi çok aldım. İkizler, terazi, kova. İkizler, terazi, kova artı boğa enerjisi aldım nedense.
Evet. Şimdi bu kişinin bakın gördüğünüz gibi duygusal olarak kupa üçlüsü modu. Nedir bu? İşte eğleniyordur, keyfine bakıyordur, arkadaşlarıyla takılıyordur, sosyalleşiyordur falan, böyle bir kutlama vardır. Örnek veriyorum. Bir kutlama enerjisi içerisinde olabilir. Bir parti, bir şey, organizasyon, bir şey vardır. Eğlenmeye çalıştığı, kafasını dağıtmaya çalıştığı. Hani böyle mutlu, güzel, pozitif arkadaşlarıyla daha çok. Hani böyle özellikle birisi anlamında demiyorum. Arkadaşlarıyla bir şey veya kutlama, bir organizasyon, festival, bir şeye katılmış olabilir. Kupa üstü gayet bu modda. Evet, iletişimdeyseniz size de daha arkadaş potansiyeliyle yaklaşıyor olabilir bu kişi. Onu da söylemekte fayda var. İletişimde değilseniz de bu kişi daha böyle gezeyim, tozayım, eğleneyim, biraz kutlayayım, partileyelim falan kafasında olabilir. Tılsım üçlüsü kartıyla siz de bu kişiyi stalkluyorsunuz bence şu sıra ama o kişi de bence size bakıyor. Yani hani bir şekilde böyle bir haber alıyordur bir yerlerden yani. Ama siz de böyle bir enerjinizi oraya doğru göndermeye başlamışsınız. Bir bakıyorsunuz, izliyorsunuz yani. Hani ne yapıyor, ne ediyor falan diye. İletişimde olanlar için de yani bu kişiyle gerçekten böyle bir ilişki durumu var ama biraz uzaklaşmışsınız falan gibi durumu olanlar için de hani onun yaptığı hareketleri biraz gözlemliyorsunuzdur. Mesela ne yapıyor, ne ediyor? Örnek veriyorum işte hani biraz böyle takdir etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Yani bir şey bulmaya çalışıyorsunuz kendiniz için. Yani ben bundan vazgeçmemek için ne bulabilirim? Yani bu kişiyi kaybetmemek için. Yani resmen onun avukatlığını yapıyorsunuz ya. <laughs> Gerçekten yani sevgili boğa burçları. Evet. Böyle o kişiyi kendinize karşı savunuyorsunuz yani. Eylemsel olarak baktığımda bu kişi biraz teslimiyet enerjisi içerisinde. Yani hayatını, gidişatını böyle takmak istemiyor. Nötr durumda. Yani elini açmış dua ediyor, böyle takılıyor yani hani. Çünkü hayatı yani neden böyle baktığım zaman? Şimdi evet, bu kişi daha böyle teslimiyet, nötr, dua. Bakın yani kendini böyle artık teslimiyet enerjisine sokmuş bir karakter ve böyle şey gibi meditasyon modunda olabilir, inziva modunda olabilir. Yani size böyle artık nötr ya size karşı. Biraz böyle hani çaba sarf etmeyi bırakmış sizin için yani. Çünkü hani bir şey göremiyor belki de. Yani aslında ama tamamen vazgeçmiş de değil. Biraz böyle teslimiyete geçmiş artık. Hani ne oluyorsa artık gelsin yani. Allah'ım elimi açtım. De evren, sistem neyse işte bekliyoruz yani hani nasibimize ne <laughs> düşerse mantığıyla böyle bekliyor yani. Hani bakıyor, uzaktan bakıyor. Şimdi sizin duygularınız da çok yani şöyle söyleyeyim. Ya duygusal olarak bu kişiye bir şeyiniz var yani ki stalkluyorsunuz, bakıyorsunuz yani sürekli. Ama eylemsel olarak çok karışıksınız. Yani ayın iki yüzü gibisiniz. Şu an sizin eylemleriniz çok güvenilir görünmüyor sevgili boğalar. Yani şimdi bu ne demek güvenilir görünmüyor? Şimdi ayın iki yüzü gibi işte. Yani bir yüzünden farklı, bir yüzünden farklı görünebilir ve hani çünkü siz de tam olarak ne düşündüğünüzü, ne hissettiğinizi bilmiyorsunuz. Eylemleriniz dolayısıyla orantılı olmuyor yani.
Ay kartı biraz böyle gelgitli durumlar içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Bazılarınızın anneyle alakalı gündemleri de olabilir bu arada ama eylemsel olarak dediğim gibi çok böyle hareketlerinizin doğruluk payı olduğunu düşünmüyorum. Bir illüzyon gibi gösteriyorsunuz bazı şeyler. Mesela bir şey yapıyorsunuz ama yaptığınız şey o kişiye gösterdiğiniz bir şey aynı zamanda ama o yapılan şeyin aslında bir güvenilirliği yok. Mesela işte ne bileyim sosyal medyada bir paylaşım yapıyorsunuz ama aslında göründüğü gibi değil olaylar. Yani siz de öyle yapıyorsunuz, ne hissettiğinizi, ne yaptığınızı tam olarak bildiğinizi düşünmüyorum ben yani. Sadece öyle akıyor bir şeyler ve siz ona dahil oluyorsunuz gibi. Böyle bir durum var. Şimdi peki gelecek hanesinde neler olacak sevgili boğa burçları? Öncelikle parayla alakalı gündemleriniz oturmaya, yani bir şeyler ilerlemeye devam edecek. Bakın bu konuda bazı gündemler devam. Borçlarla alakalı şeyler, bir şey, bir borç gündemleri var ya, bir para, borç, ödemeler, bir şeyler gündemi olabilir. Kupa sekizlisi bu, evet. Kupa sekizlisi böyle bir uzaklaşma, mekan değişikliği bir şey olabilir. Böyle bir seyahat, böyle bir durum olabilir. Veya böyle bir yakınınızdan birinin bir seyahati bir şey olabilir böyle. Kupa sekizlisi bir uzaklaşma, bir seyahat durumu olabilir. Belki iş seyahati bir şey. Sonrasında ise bakın yani özellikle iş konusunda tam ne yapacağını bilemeyen boğalar için söylüyor olacağım bunu. Ya bence bu arada birçok bu videoyu izleyen boğa burcunun çok donanımı var. Yani mesela çok yetenekleriniz vardır, CV'niz, özgeçmişiniz, eğitiminiz çok iyidir. Mesela İngilizceniz vardır, o vardır, bu vardır. Yani neyse hani kendi alanınızda. Ama nedense bambaşka bir işte çalışıyorsunuzdur. Yani hani kendiniz o an para kazanmak için bir işe girmişsinizdir. Böyle heba edenler varsa kendilerine. Ya kötü bir şey değil bu arada. Yani hayat ne gerekiyorsa, gerektiriyorsa bazen onu yapıyoruz. Önemli değil bu ama hani şey yani gelecekte bu potansiyellerinizi değerlendirmeniz için bir fırsat çıkacak karşınıza. Kader çarkı bak. Kader çarkı sizin lehinize dönüyor. Kariyer konusunda özellikle. Yani kariyer konusunda döndüğünü düşünüyorum. Çünkü kart biraz öyle söylüyor. Şans sizin lehinize dönüyor olacak. Tılsım yedilisiyle biraz böyle hani bakın buradaki adam bakıyor buradaki somut şeylere. Bunlar nedir? İşte sertifikalar, bilmem işte katıldığınız konferanslar, o işte aldığınız eğitim, şurada başka bir şey falan. Hani birikmiş ne bileyim networkleriniz, bağlantılar, bir şeyler. Burada onlara bakıyor kişi ve şans onun lehine dönüyor kader çarkı bazında. Yani şans lehinize dönüyor kariyerde, parada özellikle. Ve mutlu olacağınızı görüyorum bu anlamda ya. Bir anda oluyor sanki. Yani aslında böyle çok kötü giderken mesela işte maddi anlamda falan böyle ben ne yapacağım, ne ediyorum falan derken sanki böyle işinizi gerçekten severek yapabileceğiniz bir ya böyle bir alanda bir şans sizin yanınıza dönüyor. Belki bir sınava girdiniz, onun sonucu.
Belki bir tanıdık aracılığıyla bir iş bulmak falan. Yani hani işsiz olduğunuzu düşünmüyorum. Bence birçoğunuzun zaten işi var. Ya olmayanlar da bulacak zaten ama sanki bulunduğunuz noktadan memnun değilsiniz ve gerçekten sevdiğiniz işi yapabilmek ya da maddiyatla alakalı durumları oturtabilmek için bir fırsat geçecek elinize. Kader çarkı gelecek hanesinde. Güzel bir fırsat geliyor. Kariyerde bir fırsat yakalayacaksınız. Belki bu bir seyahat sonrası da olabilir. Bir iş seyahati sonrası olabilir baktığım zaman. Çünkü bir uzaklaşma durumu falan var böyle. Evet. Enerjinizi tam dengelemeyi öğrendiğinizde bunlar olacak bu arada. Yani böyle birazcık işte ne yapacağımı oturtmalıyım, hayatımın artık kontrolünü elime almalıyım dediğinizde olacak bir şeyler yani. İşte, hayır benim borcum yok, işte işim, gücüm, her şeyim yerinde, çok mutluyum falan diyenler için de o zaman bu sefer ilişkiyle alakalı farklı bir gündem oluşabilir. Bu da neyden geçecek? Yani mesela bir şeyleri oturtmak için eski ilişkinizdeki şeylere bakabilirsiniz. Yani öncesinde ayrıldığınız birisi varsa, hala özlediğiniz birisi varsa mesela, hani geçmişte neler yaşamıştık, hani buradan yeni bir şey çıkabilir mi falan diye düşündüğünüz ve böyle şansın bu noktada sizden yana döneceği bir şey olabilir. Ama hani iş gündemi olanlar için öncelik iş olacak yani, hani onu söyleyeyim. Diğer senaryo sadece parayla alakalı gündem olmayanlar için. Şimdi kupa dörtlüsü. Peki ne yapmalısınız bu konuda? Yani ilişkisel anlamda bu kişiyle alakalı ne yapmalısınız? Şimdi kupa dörtlüsü gelmiş. Şimdi size önünüzde 3 tane kupa var bakın. Bunlar nedir? İşte duygular, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Ama siz dördüncüyü hayal ediyorsunuz. Bir şeylerden mutlu değilsiniz hayatınızda. Şimdi ben şunu şöyle söyleyeceğim. Bence şu an bu videoyu izleyen bazı boğaların ilişkisi hali hazırda olabilir. Ama ilişkisinden memnun olmayanlar olabilir. Yani geçmişteki birini özleyenler veya böyle çok anlam yüklemeyip bir flörtleşenler. Yani geçmişte biri var ve siz aslında bu açılım onunla alakalı. Bazılarınız şu an biriyle flörtleşiyor veya bir ilişki böyle yapıyor olabilir, yapmış olabilir yani. Ve hani şu anki durumdan memnun değilsiniz. Yani sizi tatmin etmeyen durumlar var. Çünkü bakın karşıdaki kişi de size aslında bir şeyler sunuyor şu an hayatınızdaki kişi. 3 tane şey sunmuş mesela ama siz dördüncüyü hayal ediyorsunuz. Sebebi yani aslında o eski kişiyi özlüyorsunuz. Birileri çıkıyordur karşınıza, flörtleşiyorsunuzdur, karşılaşıyorsunuzdur, güzel fırsatlar çıkıyordur. Ama siz geçmişteki o kişiyi hayal ediyorsunuz. Sebebi de ya geçmişteki o kişinin size 3 tane şey sunamayacağı değil. Buradaki şey aslında o kişinin yani size atacağı bir adımın bu 3 tane adımdan çok daha anlamlı olabileceği. Sizin için anlam bu kişide yatıyor. Ama siz hayatınızda başka şeylere odaklanmaya çalışıyorsunuz. Çünkü yaşanan bazı durumlardan ötürü yani hani tekrar böyle o duruma dönmek istemiyorsunuz. Yine de yani istediğiniz kişi o ki şu anki durumdan tatmin değilsiniz yani. Demek ki bu konuyu tekrar bir gözden geçirmekte fayda var. Ben ne yapıyorum diye. Peki. Karşıdaki kişiden size bir adım gelir mi?
Ya bence iki taraftan da kimseye şu anlık bir adım gitmeyecek gibi duruyor. Sebebini söyleyeyim. Öncelikle siz zaten kararsızsınız. Yani sizden bir adım gitmesi biraz şu an zor. Yani çünkü ne yapacağınızı tam olarak bilmiyorsunuz. Ayın iki yüzü dedik. Gel gitti durumlar var. Önceliğinizde biraz para, kariyer gibi. Karşıdaki kişi ise tılsım ikilisi. Onun da belki bir takım borçları ödemeleri bir şeyler olabilir. Yani maddi onun da gündemleri olabilir ve ya tercih yapmanızı istiyor olabilir. Mesela işte sizin hayatınızda birisi vardır. Hani görüşüyorsunuzdur, tam net değildir falan filan ama sizin hayatınızda birisi varken nasıl gelecek değil mi karşıdaki kişi yani? Ya da onun belki kafasında birisi, başka birisi var yani hani sonuçta ayrıldıysanız başka birisi olabilir. Ve o da bunun kararını vermeye çalışıyor olabilir. Yani iki tarafta bir şeylerin kararını vermeye çalışıyor ve iki tarafında sanki maddi gündemleri var. O yüzden şu an çok bir adım beklemiyorum kimseden kimseye yani. Ama bir adım gidecekse sizden gitmesi daha ihtimal dahilinde görünüyor bu arada yani. Evet, açılımımız böyleydi. Şimdi bir tane şey seçeceğim. Tavsiye kartı. Bir bakalım. Yani bir tane kariyer, bir de ilişki için seçeyim. Öncelikle bir kariyer için seçelim. Bir de ilişki için. Şimdi kariyerde aslan kartı gelmiş. Böyle bir şey. Güzel. Bu kart geldiğinde yüksek benliğin sana eğer liderlik etmek istiyorsan önce kendini bir yolda ilerletmeye alışman lazım diyor. İlerlediğin yolda yalnız olmaktan korkma, devam et ve kendin gibilerle karşılaşacaksın. Güçsüz hissettiğinde güneşe sırtını vererek oturmak sana iyi gelecektir diyor. Burada demek ki bununla alakalı bir gündem var. D vitamini değerlerinize de bakın mutlaka. <laughs> Bu da kamu spotu gibi oldu birazcık. Evet, yani o demek ki siz hani onu ben yapıyorum, işte herkes aynı yolu tercih ediyor mesela, işte bir mezun olduğunuz bir işiniz var. Herkes aynı şeyi tercih ediyor mesela. Ama siz farklı bir yol tercih edebilirsiniz. Yol o zaman önünüzde açılacak diyor yani. Şimdi ya tarihte de insanlar hep o şekilde yapmış bir şeyler yani. Şimdi gemileri karadan yürütmek değil mi yani? Bu daha önce yapılmış bir şey mi yani? O fikri buluyor ve yapıyor yani. Olmaya da bilirdi. Ama o fikri deniyor kişi değil mi yani? O yüzden başka bir şey. Mesela denizin ortadan ikiye ayrılması, yani yarılması. Yani bunlar değil mi? Yani yol önünde açılmış yani o an. Bir mucize o. Yani demek ki sizin de hayatınızda yani yapabileceğiniz şeylerin sınırı yok aslında. Çünkü neden? Ne diyorlar? İşte hepimiz bir tanrı parçacığı taşıyoruz içimizde. Yani aslında. İlahi sistemin eserleriyiz gibi yani. Demek ki bizim de o yaratım enerjisini kullanabileceğimiz birçok şey var. Örnekler ne kadar alakasız oldu birbirinden ama anladınız mesajı siz. Evet, ilişki içinde zaman kartı gelmiş. Hı.
Zaman her şeyin ilacı değildir. Zaman içinde bizim eylemlerimiz bu zehrin dozunun bize ilaç mı zehir mi olacağını belirler. Hayat bir denge üzerinde giderken seni kendine karşı beklemede bırakan şey nedir? Beklemeyi bırak, beklediğin şey her neyse ondan vazgeç, hemen eyleme dökül ve zamanı ilacını yap demiş. Bu şey değil bence hani hemen gidin ve karşıdaki kişiye yazın. Hemen işte ona böyle mesaj atın, arayın. Bu değil bence. Şimdi burada diyor ki bence ya bir şeyleri böyle hani bekleyeyim de örnek veriyorum işte karşıdaki kişi sürekli sizi oyalayan, hayatında böyle bir şeyler yapmaya çalışan ama ne olduğu şey yapmayan bir karakterse şimdi yani bu kişi beklemekte şey yok yani hani özellikle yani sizi bekleten birisi ise ama sürekli sizi bekletiyor işte ne yaptığını bilmiyor, kararsız bir karakterse öyle evet. Ama sanki bu arada tam tersi daha yüksek ihtimal görünüyor. Yani şöyle söyleyeyim, evet bir kısmınız belki az önceki gibi olabilir ama bence büyük çoğunluğunuz karşı tarafı bekletiyor olabilir. Yani çünkü karşı taraf daha fazla bekleme enerjisindeydi. Sizin duygularınız daha gelgittiydi gibi. Yani ay kartı sizde çıktı, kılıç dörtlüsü karşı tarafta çıktı. Yani sanki siz bekletiyor gibisiniz. Eğer bekleten sizseniz o zaman adım atması gereken de sizsiniz. Ama karşı taraf sürekli bekliyorsa, yani siz sürekli bekleyen tarafsınız, işte o şunu yapsın da etsin de falan. O zaman tabii ki demek ki artık onu beklemeyi bırakacaksınız belki de. Ne yapacaksınız? Kendi yolunuza bakacaksınız. Hikayenize bakacaksınız. Ondan sonra belki yol önünüze açılacak yani. Öyle düşünmekte fayda var. Hikayenize göre alırsınız dediğim gibi. Evet, ışık olsun, şifa olsun sevgili boğa burçları. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.